Herkese merhaba. Bugün Urgan Ayakkabı firmasından Bilgi Teknolojileri Yöneticisi Kenan İşbaşı ile Nebim Üretim Proje Geçişi hakkında konuşacağız. Nasılsınız Kenan Bey?
Merhabalar. Teşekkür ederim Erman Bey. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Kenan Bey, öncelikle firmanızı kısaca bizlere tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Urgan Ayakkabı 1976 yılında Asım Urgan tarafından kurulmuş, yaklaşık olarak 40 yılı aşkın bir süredir üretim yapan bir ayakkabı üretim firmasıdır. Urgan Ayakkabı global ayakkabı markalarına üretim yapıyor. Günlük üretim kapasitesi 7500 olmakla birlikte yıllık 1 milyon 900 adet çiftlik bir ayakkabı üretim kapasitemiz mevcut. Aynı zamanda Urgan Ayakkabı'nın Haziran ayında başlayacak bir iş ayakkabıları projemiz mevcut. Yani Haziran ayında kendi iş ayakkabılarımızı da üretiyor olacağız.
Kenan Bey, Nebim üretimde süreci nasıl yönetiyorsunuz? Biraz da işleyişten bizlere bahsedebilir misiniz rica etsem?
Tabii ki Erman Bey, tedarik ve ürün yönetimini şirketimizin üretim süreçlerine göre uçtan uca ve bazı üçüncü parti yazılımlarla entegreli bir şekilde kurguladık ve 8. ayda canlıya aldık. Süreçlerden kısaca bahsedecek olursam, Ürge bölümünde müşterilerden gelen numune ürünlerin ve numune ürün teklifleri için ve sipariş öncesi üretim süreçlerinin takibi için süreç takip yöntemini kullanarak ürünlerin süreçlerini sistem üstünde takip ediyoruz. Hemen akabininde gerçekleşen siparişlerimizin üretim süreçlerinin sonrasında reçete, ön maliyet, ön maliyete bağlı olarak da gelişen bir satın alma sistemini kullanıyoruz. Yine oluşan iş emirleri doğrultusunda, yapılan satın almaların da doğrultusunda depo girişlerimizi ve bu depoların da ilgili bölümlere transfer edilerek de üretim dağılımlarını gerçekleştiriyoruz. Depo tarafında top takibi kullanıyoruz. İlgili malzemelerle top takibi, ilgili malzemelerle top takibi kullanmadan depomuzu yönetiyoruz. Aynı zamanda depomuzda raf sistemini de kullanıyoruz. Gelen bütün malzemeler raflarıyla etiketlenerek ilgili raflarına kaldırılıyor. Bu oluşan iş emirlerinin planlama bölümünden, planlama ekibi tarafından iş emirleri ilgili takımlara bölünerek takım takım takip ediyoruz üretimimizi. Emirlerimizi parçalayarak devam ediyoruz kısaca. Üretilen ürünler RFID sisteminden geçerek RFID sistemini de Nebim'le entegre ettik. Burada siparişlerde girilen yükleme bilgilerine istinaden adet kontrolünden geçerek Hem üretim hareketlerini aynı zamanda depolar arası sevkiyatlarını gerçekleştiriyoruz. Ve en sonunda ürünümüzü müşteriye sevk işlemini de gerçekleştirerek siparişin satışını da gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
Peki, bu projeyi fiili kullanıma alırken yaşadığınız deneyimlere göre proje için önerilerinizi paylaşabilir misiniz rica etsem?
Tabii ki canlıya geçiş süresinde firmamıza gelen proje ekibinin deneyimiyle bu işi çok daha hızlı analiz edip sonuçlandırdık. Fakat bu iş fiiliye geçtiğinde belirli bölgelerde öncelikle depo bölümündeki malzeme girişleri ya da müşterilerin talep ettiği siparişlerin yüklemesel sevkiyat noktalarında, bir de Ar-Ge bölümündeki numune takip, seriye dönecek olan ürünlerin, seri üretime dönecek ürünlerin numune takiplerindeki yerlerde çok fazla revizasyon gördük. Yani bu süreçler analizle sonrasında biraz değişiklik gösterdi. Bu bölümlerde, yani canlıya geçişlerde bu bölümlerde biraz vakit harcadık.
Evet. Peki Kenan Bey, Nebim üretiminin şirketinize sağladığı faydalar neler oldu? Biraz da bunlardan bahsedebilir misiniz?
Evet, tabii ki mevcut durumumuzda üretim süreçlerine bağlı olarak kontrollü bir satın alma, kontrollü bir ham madde maliyeti, yine keza kontrollü bir üretim planlama, depo stok, yani depo stoklarımızın daha kontrollü olması, depo düzenimizin de daha kontrollü ve düzgün raf sistemini kullanarak daha izlenebilir bir depo stok seviyelerimiz, bölgelerimiz oluşturduk. Yani Nebim tedarik programı üstünde.
Kenan Bey, vermiş olduğunuz faydalı bilgiler için çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki günlerde üretim ve diğer süreçlerde daha verimli projelerde görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın.
Teşekkür ederim Erman Bey. Görüşmek üzere.